15 love. Game Söderling. Game Söderling. 15 love.
Set match Gabriel Bachelot. 4-0, 6-4, 6-4.
Tenisin Anadolu'daki yapılanması büyük bir hızla sürüyor. Tenis Federasyonu'nun öncülüğünde gelişim sürerken belediyelerin katkısı da bu değişimin hızını artırıyor. Bursa, gerek Büyükşehir Belediyesi'nin gerek de ilçe belediyelerinin tenise yatırım yaptığı, tenis için emek verdiği illerden biri. Bursa Büyükşehir Belediyesi tenis için faaliyetlerini artırarak devam ettiriyor. Gerek halkın tenise daha kolay ulaşması, gerek de altyapı çalışmalarıyla yeni ve yıldız tenisçi yetiştirilmesi için Büyükşehir Belediyesi'nin imkanları seferber edilmiş durumda. Yeni tesisler ve kortlar olsun, kaliteli eğitim için yeni ve başarılı eğitmenlere görev vermek olsun, Bursa Büyükşehir Belediyespor kendi üzerine düşeni Bursa tenisi adına var gücüyle yerine getirmeye çalışıyor.
Adım Mesut Aybay. Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü tenis başı antrenörüyüm. Tenise üniversite döneminde başladım. Orada maçları seyrederken üniversitede antrenmanlar yapılıyordu. Bu antrenmanları seyrederken büyük bir ilgi duymaya başladım. Uluslararası turnuvalar düzenliyordu Uludağ Üniversitesi'nde. Bu dönemde branş olarak almaya başladım. Bize çizgi hakem olarak önce eğitimini verdiler, sonra çizgi hakemliği yaptık. Bu dönemden sonra büyük bir aşkla ve sevgiyle bu işe devam ettim. 17 yıl boyunca Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde antrenör olarak çalışmaktayım.
Game Söderling.
Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak hedef kitlemiz halk ve tabana yayabilmek. Mümkün olduğu kadar küçük yaş grubunda insanlara, büyük yaş grubu insanlara teniste tanıştırmak hedefimiz ve amacımız. Bizim vizyonumuz tabana yayabilmekti teniste.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nde toplamda 21 tane kortumuz var. Bu kortlardan 2 tanesi toprak kortumuz, 2 tanesi hard kortumuz var. 4 tane 9 yaş kortumuz var. Bu kortlarda Bursa halkına hizmet vermekteyiz biz. Altyapı olarak 5 yaşında çocukları eğitime başlatıyoruz. Yaş grubu büyüdükçe sayılarda düşme ve antrenman günlerinin çoğalma yaparak çocuklarımıza iyi bir tenis eğitimi vermeye çalışıyoruz. 5 yaşından başlıyor. Biliyorsunuz tenis sporu yaş olarak çok önemli değil. 80-90 yaşına kadar da devam edilebiliyor. Bizim elimizde şu an itibariyle 350 tane lisanslı sporcumuz var. Bunların içerisinde 100 tane aktif olan lisans oyuncumuz var. Okul çalışmalarımız var. Proje kapsamında 350 tane çocuğa ücretsiz servislerle beraber kulübümüze getirip kortlarımızı antrenörler eşliğinde sporu tanıtma, tenisi tanıtma altında bir proje kapsamında eğitim vermekteyiz.
Aybay, Bursa tenisinin gelişiminde son 10 yıllık dönemin önemine dikkat çekiyor.
Bursa tenisi bundan 10 yıl öncesine kadar Bursa'da birkaç tane kulüp vardı. Bu kulüpler çerçevesinde dönüyordu. 10 yıl öncesinde Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla, ilçe belediyelerinin katkılarıyla tenis kortları yapılmaya başladı, sosyal tesisler yapılmaya başladı. O dönemde tenis kortu çok fazla yoktu. Şu anda sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün 21 tane kortu var. Osman Gazi Yıldırım Belediyesi'nin katkılarıyla bunlar da kendi <clears throat> işlerinde tenis kortları yapıyorlar. İl Müdürlüğü çerçevesinde inanılmaz bir atılım sağlandı.
Hem spor ve özelinde tenis, hem de sürekli dile getirilen okul mu tenis mi ayrımına son derece bilinçli ve akılcı yaklaşımlar var. Hem de tam da gelmesi gereken yerden, velilerden.
Selim Kayakent. Böyle alakamız kızım 11 yaş takımında, oğlum da 7 yaş takımında tenis oynuyorlar.
Kendim de senior olarak oynuyorum. Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde. Ben de gençliğimde profesyonel olarak spor yapmış bir veliyim. Sporu seven bir aileyiz. Çocuklarımı küçük yaştan beri sporun içinde bulunduruyorum. Sporun onlara çok şeyler kazandıracağını kendimden bildiğim için onları sporun içinde tutmaya çalışıyorum. Ben de 8 yaşında spora başlamıştım. İşte bir aktif 25 sene oynadım. Üniversitemi de bitirdim. Profesyonel olarak futbol yaşantımı da sürdürdüm. Kendimden yola çıkarak onlara da aynı yolu izleyeceğim. Yani eğitimle sporun bir arada gideceğini düşünüyorum. Çünkü neden? Çocuk zaten okuldan geldikten sonra evdeki zamanın tamamını derste geçirmiyor. Ya televizyon seyrediyor ya tabletle uğraşıyor. Biz o süreyi burada antrenman yaparak geçiriyoruz. Çocuk enerjisini atıyor. Kafaca rahatlıyor. Burada arkadaşlarıyla eğleniyor. Ondan sonra eve gidince de ödevlerimizi yapıyoruz. Şu anda biz yaklaşık kızım 11 yaşında, 5 yaşından beri sporun içinde. Hem okul hem spor ikisi gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Performans yapmalarını istiyorum. Performans yaparlarsa meslek olarak devam edecekler. Oldu performans yapmadılar. Dediğiniz gibi 16-17 yaşında kopsalar bile gene sporun içinde kalacaklar. Belki antrenmanları 6 gün olmayacak ama 3 güne düşecek. Ama sporun kazandırdıklarını kullanacaklar. Özgüven kullanacaklar. Sosyallik, sağlık açısından iyi bir sağlığa sahip olacaklar. Yani sporun kazançlarını anlata anlata bitiremeyiz. Veliler, ben şaşırıyorum çocuklarını nasıl bir spora vermiyorlar. Şimdi biz uluslararası turnuvalara katılıyoruz. Yurt dışına gidiyoruz. Antalya'da oldu geçen Tenis Europe, orada katıldık. Oradaki işte Bulgar, Rus, İngiliz bütün aileleri gözlemledik. Artık hayat felsefesi haline getirmişler sporu. O disiplini almışlar. O disiplin ne oluyor? Okulda da başarı getiriyor. Sporda da başarı getiriyor. Yani çocuklarını mutlaka ve mutlaka tenis olması şart değil. Çocuklarını bir spora yönlendirmek zorunda aileler. Türkiye Cumhuriyeti'nin başarısı da buradan geçecektir. Hobimiz yok. Bizim gençlerimizin hobisi yok. Bir kaykay kaysın, paten kaysın. Çocukların elinden telefonları, tabletleri alalım. Televizyonun karşısından kaldıralım. Hem vücut olarak sağlıklı olacaklar hem kafa olarak sağlıklı olacaklar.
Bursa Büyükşehir Belediyesi spora destek veriyor. Gerekli yatırım ve çalışmaları yapıyor. Daha da önemlisi, bunlar süre gelirken tüm bu işler ve projelerin başına profesyonelleri getirerek başarı için gerekli formülleri oluşturmayı biliyor.
Tenis için de durum farklı değil.
Adım Ahmet Fayhan. Bursa Büyükşehir Belediyespor'da Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda tenis branşından da sorumlu yönetici olarak çalışıyorum. Bununla beraber Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde Basın Halk İlişkiler Kültür Daire Başkanı olarak görev yapmaktayım. Tabii benim tenisle tanışmam işin açıkçası 2004 yılında üniversitede oldu. Balıkesir Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Spor Yöneticiliği Bölümü mezunuyum. Üniversitede branş seçerken böyle tabii o dönemlerde Federer'ler, Steffi Graf'lar bizim takip ettiğimiz isimlerdi. Boris Becker'ler biliyorum ismen, iyi hatırlıyoruz maçlarını. Böyle sporla alakalı da ufak yaşlardan beri bir takipçiliğimiz vardı. Kısmen de tenis değil ama diğer spor branşlarıyla ilgileniyorduk ama tenis değişik bir spor branşı olarak geliyordu bize. Çok kendi kültürümde, kendi camiamda olmayan bir branş olduğu için. Tenise böyle televizyondan bir aşinalığımız vardı. Üniversitede kort vardı, tenis branşı vardı. Dedik ya bu branşı bir deneyelim. Zengin sporu diye addedilirdi tenis işin açıkçası 2000'li yılların başından söylüyorum. Daha sonra bir kort aldık. İşte efendime söyleyeyim spor ayakkabımız zaten var. Üniversitenin kortu var. Başladık öyle tenise tanışmamız öyle oldu. Ondan sonra dedik ya bu mu zengin sporu falan. Aslında çok makul fiyatlarla çok rahat bir şekilde bu tenis sporu da icra edilebilirmiş dedik. Tabii gelişen süreçlerde hem önceki görevlerimde hem de şimdi burada Büyükşehir Belediyesi'nde bu imkanları falan gördükçe aslında tenisin çok hem eğlenceli hem de herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, çok yakınında ulaşabileceği bir branş olarak görüyorum. Futbolu herkes yapıyor zaten. Her dernek işte 7 kişi bir araya gelince bir futbol kulübü kuruluyor. Yönetmek biraz daha kolay, popüler. Dedik ya biz belediye olarak futbol haricinde diğer branşlara yönelelim. Bireysel sporlara yönelelim. Bu manada tenis de bu branşlardan bir tanesiydi. Bu yıl da 2017-2018 sezonunda da 1300 civarında sporcuya tenis eğitimi veriyoruz. Bunların içerisinde 700 tanesi yaz kış okulları, 600 tanesi altyapı ve geliştirme grupları. Onun haricinde de yaklaşık 350 tane de lisanslı sporcumuz var. Hatta yine bu yapının içerisinde Muhammed Haylaz diye bir gencimiz var. İşin içerisinde Bursa'da yetişmiş en başarılı tenisçilerden bir tanesi kendisi. Türkiye klasmanında ilk 10'da gurur duyuyoruz kendisiyle. Dünya klasmanında ilk 800'de yer alan bir sporcu. Yine bu kortlarda burada arkadaşlarımızın yetiştirdiği bir arkadaş. Geçtiğimiz yıl Bakü'de İslam oyunlarında altın madalya getirdi. Şimdi önümüzdeki yıl Akdeniz oyunları var. Buradan davet bekliyoruz. Tenis şu anda Bursa'da da bizim kulübümüz açısından da çok popüler, sağlıklı ve güzel bir branş diyebilirim.
İlkokul seviyesinde tenis eğitimi, sporun gelişimi ve bireysel gelişim için çok önemli. Bursa Büyükşehir Belediyespor eğitmenleri bu noktada gereken şartları oluşturabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
5 yaşında alıyoruz biz çocukları, 5 yaşında başlatıyoruz. Onlarla birlikte hem sporu sevsinler, hem eğlensinler, hem tenisi tanısınlar diye görev yapıyorum. Öncelikle çocuklarda hareketlilik çok önemli. Oyun zekası ya da işte çocuğun belli koordinatif özelliklerini zaten ilerletebiliyoruz. Ama her şeyden önce çocuğun tenisi sevmesi, sporu sevmesi ve hareketliliği çok önemli. Hareketliliğin üzerine sonrasında zaten küçük eğitsel oyunlarla biz onu çocuğa öğretiyoruz.
Bizim hedefimiz tenisi zengin spor algısından çıkarıp tenisi tabana yayıp herkese ulaştırabilmek. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Gerek okul çalışmaları, gerek spor okulları, gerek altyapı, gerek performans. Hani mümkün olduğunca her kesime hitap etme. Özel derseniz bir yetişkin gruplarımız da var. Yani gruplarımız yok ama bireysel çalıştığımız insanlar var. Hani herkese yaymaya çalışıyoruz.
Buradaki hedeflerimiz, ben 10 ve 12 yaş altyapı takımlarına bakıyorum. Burada tenisle ilgili tabii spor, amacımız sporcu yetiştirmek. Bu yaş gruplarında altyapımızdan çıkan oyunculara daha verimli bir şekilde antren etmek.
Tenis eğitimindeki hedeflerimiz öncelikle çocuklara 5 yaşından itibaren bir temel eğitim verebilmek. Amacımız teknik, taktik, mental her yönden çocukları geliştirmek bizim amacımız. İleride öncelikle topluma hayırlı bir yani evlat olabilmek, insan olabilmek en önemlisi bu bizim için. Spor ondan sonra geliyor. Burada onlara iyi bir birey, iyi bir vatandaş olmayı aşılayabilmek bizim amacımız. Ondan sonrası çocukların da yeteneği, azmi ne göre biz de onlara eğitim vereceğiz burada.
Bursa tenisi, Türk tenisinin lokomotiflerinden olmak için belediyeleri, kulüpleri, yöneticileri, antrenörleri ve bu işe gönül vermiş tüm kesimleriyle var gücüyle çalışıyor. Tenisi tabana yaymanın, halka yaymanın önemi bu kentte asla unutulmuyor. Günden güne gelişen, atılım yapan ve yıldız isim çıkarmakta olan bir tenis kenti olma yolunda ilerliyor Bursa. Dünya sıralamasında üst sıralara tırmanmış tenisçiler yetiştirmek bu kentin hayalleri arasında. Her şey bir hayalle başlar derler. İşte Bursa tenisinin bir cümleyle ifadesi de bu.
Game Söderling.
Goran Ivanišević. Bazı tenisçiler vardır. İsimleri kazandıkları başarılardan daha büyüktür. Bazı tenisçiler vardır. Bazı özellikleriyle herkesten ayrılırlar. Bazı işleri onlardan daha iyi yapan kolay kolay çıkmaz. Ve bazı tenisçiler vardır. Adları anıldığında yılların beraberinde taşıdığı anılarla yüzlerde küçük gülümsemelere yol açarlar. Tıpkı Goran Ivanišević gibi. Roland Garros'ta Boris Becker'i yenip çeyrek finale çıkışı, yine aynı yıl Wimbledon yarı finalinde yine Becker'e yenilip elenmesinin yanında 4 turnuva ve Yugoslavya ile Dünya Takım Kupası'nı kazanır. 1992 Wimbledon'da Ivan Lendl, Stefan Edberg ve Pete Sampras'ı yenerek finale çıkar. 5 setlik finalde Andre Agassi'ye yenilir ama bir kısım tenisçi servis voley oyunu oynayan ve inanılmaz hızlı servis atan bu Hırvat tenisçinin hayranı olmuştur bile. Ivanišević başka turnuvalar kazanmaktadır ama Wimbledon'ın onun için başka anlamı vardır. 1992'nin ardından 1994 ve 1998'de de finale çıkar. Goran'ın Wimbledon şampiyonluğu hayaline bu iki finalde de bir isim son verir. Hem de efsanevi bir isim. Pete Sampras. Zaman ilerler, Ivanisevic'in tenis kariyerinde düşüş yaşanır.
2001'e gelindiğinde Ivanišević artık dünya 125 numarasıdır. Aslında sıralamadaki yeri nedeniyle Wimbledon'a çağrılmayacak durumdadır. Ama önceden 3 defa final oynamış Ivanisevic'e wild card verilir ve turnuvaya katılması sağlanır. Carlos Moya, Andy Roddick, Marat Safin, Fredrik Jonsson, Greg Rusedski ve Tim Henman'ı saf dışı bırakan Ivanišević kendini yeniden Wimbledon'da finalde bulur. Otoritelerce sürpriz olarak nitelendirilen bu durum onun çim zemindeki gücünü bilenler için aslında şaşırtıcı değildir. Finaldeki rakip Patrick Rafter'dır. Azımsanmayacak çoğunluğun favorisidir bu finalde Rafter. Ivanisevic'in 1998'den beri ilk finalidir. Teniste izleyicileri yanınıza almak önemli ve zor bir iştir. Bunu yapmak kolay değildir. Tenis seyircisi sadece başarıya ya da yeteneğe prim vermez. Birçok kriter yan yana gelince o kortun izleyicileri sizin yanınızda olur. O gün Wimbledon finalinde böyle bir durum olur. Çoğunluğu İngiliz olan seyirciler Wimbledon'da önceden 3 kere final oynamış ve şampiyonluğu kıl payıyla kaçırmış Ivanisevic'e destek olurlar. 3 saati geçen 5 setlik efsanevi bir maç sonunda Rafter'ı yenen Ivanišević uzun yıllardır düşlediği hayalin gerçekleştiğini görür. Wimbledon tarihinde wild card'la katılıp şampiyon olan ilk tenisçi olur Hırvat raket. Şampiyonluk sonrası evi olan Split'te yüz binlerce kişi tarafından bir kahraman gibi karşılanır Goran. 2004'te tenisi bırakır Goran Ivanišević. Sonrasında tenis antrenörlüğüne başlar. Yıllar geçmiş olmasına rağmen 1.93'lük boyuyla ışık hızında servis atan ve servis volesiyle çimde rallilerin düşmanı olan Hırvat hala akıllarda tazeliğini koruyor. Belki bir turnuva boyunca 212 ace yapan başka bir tenisçi olamayacağından, belki kort içindeki bazı tuhaf tutumlarından, belki de çimene en yakışan tenisçilerden birisi olması nedeniyle, belki de hayallerin peşinden koşmayı asla bırakmamayı bize bir kere daha kanıtlaması sebebiyle.
50 love. Game Söderling. Game Söderling. 50 love.
The second match is at game Dutch Samantha 0, 6-4, 6-4.